İşler nasıl?
Hoş geldiniz başkanım.
Hoş bulduk.
Yani piyasa nasılsa bizde de öyle. Ne yazık ki çok durgun.
Durgun değil mi?
Evet, yani özellikle bizim sektör tamamen döviz endeksli olduğu için biz çok büyük sıkıntılar çekiyoruz bu konuda.
Merhaba. Mesela bugün şu, şu saat kaç?
Saat iki başkanım.
İkiye kaç müşteriniz oldu?
Yani bir ya da iki tane.
Mesela ama yani telefon, kallavi bir şey sattınız mı yoksa böyle işte şey, ha kontür yükledin.
Hayır yok, kontür yükledim sadece, kontür yük. Evet evet.
Oo yetmez.
E, kesinlikle yetmez zaten. Yüzde bir kar marjıyla çalışıyoruz kontür sisteminde.
Oo yetmez. İşler nasıl oğlum?
Aldığımızı koyamıyoruz. Yani yok, her gün kötüye gidiyor. Her gün kötüye.
Kaç takıyordunuz iki buçuk sene evvel, şimdi kaç?
altmıştık, şu an otuz otuz beşlere düştük.
Müşterinin alım gücü nasıl? Onu öğrenmeye çalışıyorum.
Düştü, kesinlikle düştü. Fiyatlar normalin iki üç katına çıktı her şeyde hem de. Yani altmış liraya sattığım pantolon yüz seksen lira, iki yüz lira oldu yani altı ay içinde, yedi ay içinde haliyle bayağı etkileniyor.
Anlamıyorum. Elektrik kaç geliyor?
Normalde dört bin falan gelmeye başladı son zamanlarda.
Şu saate kadar kaç satış yaptın? Parayı sormuyorum.
Bugün e, yağmurdan dolayı bugün siftah bile yapmadım, öyle söyleyeyim.
İnsan, yani satın alan insan sayısı.
Çok ciddiyim.
Ciddi misin? Oo.
Kimse gelmedi.
İşler nasıl?
İşler güçler zayıf.
Burası sizin mi?
Bizim efendim.
Kaç kişi çalışıyor?
Kendi kendimize çalışıyoruz. Elemanları çıkarttık.
Aile boyu.
Hı hı. İşler zayıf olduğu için mecburen kendi kendimize ailece çalışıyoruz.
Evet. Geçindiriyor mu?
Çorba kaynıyor sadece. Geçindiriyor derken. Aynen öyle. Siz nasılsınız?
Mesela ben iyiyim. Elektrik ne kadar geliyor?
İki buçuk, üç. Çok fazla geliyor.
İki buçuk yıl evvel kaç geliyordu?
Aa, üç yüz, beş yüz. Yüzde beş yüz zam neredeyse.
Evet.
Çok fazla ekonomi. İyi değil.
Kaç çocuğunuz var?
İki tane.
Yaşları kaç?
Üniversiteye gidiyor Sebahattin Hoca'nın yanında. <laughs> Marmara Üniversitesi. <laughs>
Evet. Evet. Bölümü ne?
Öyle. Aa, antrenörlük, masa tenisi.
Evet.
Büyük kızım.
Evet.
Aa, <laughs> reklam yapmayın hocam. Büyük kızım da burayı terk etti. Londra'da yaşıyor. Gelmeyi de düşünmüyor. Aa, yazık. Hmm.
İşi var mı Londra'da?
Evet, orada çalışıyor. Hmm. Burada bulamadı iş, bayağı bir çabaladı. Mecbur kaldı yurt dışına gitmeye.
Hoş bulduk.
Şeref verdiniz.
Hayırlı işler.
Sağ olun. Sağ olun, hayırlı günler. Sağ olun.
İşler nasıl?
İşler durgun şu anda. Okulların açılacak olmasına rağmen henüz bir hareket başlamadı dediler.
Mala borcunuz var mı?
Tabii ki bir kırtasiye sektörü mala borç olarak girer zaten, değil mi?
Onu biliyorum. Onu, onu ben onu sizden öğrendiğim için şimdi soruyorum, basın bunu duysun diye.
Aha. Tabii bütün biz malı borç olarak alırız, satarız, öderiz.
Şeyde.
Kırtasiye düzeni böyledir, böyle işler.
Evet. Evet.
Satamazsak bu sefer kalır, bir şekilde kendi imkanlarımızı ödemeye çalışırız.
Tabii kalır.
Ama çek senet veriyoruz, evet, alınca.
Senet veriyorlar. Malı aldıktan sonra. Evet. Şimdi bu e, şeyle zincir mağazaların çok büyük zararı vardı size.
Tabii bir milyonlukçular, zincir mağazalar, büyük marketler bizim ürünlerimizi satıyorlar.
Şimdi durum nasıl? Evet. Evet.
Pazardakiler de satıyor, yere tezgah açan da satıyor.
Evet.
Kırtasiye sektörü bundan darbe görüyor tabii. Ee,
Veresiye defteriniz var mı?
veresiye defterimiz eskiden çok vardı.
Şu anda yok mu?
Şu anda vermiyoruz.
Tamam.
Çünkü şey oluyor, ödenmiyor borçlar, ödeyemiyor halk.
Evet.
Ne yapalım? Biz de kendimizi korumak zorundayız.
Tabii tabii tabii.
Onun için tedbir olarak işte kredi kartıyla veresiye defteri, şimdi kredi kartı oldu esasında. O şekilde idare etmeye, dönmeye çalışıyoruz.
Aynen öyle. Soruyorum.
Alım gücü çok düşük. Şu anda önceden çeyrek alan şu anda grama düştü. Gram da yetmedi, yarım grama. Yarım gram yetmedi, sıfır elliye. sıfır elli yetmedi, şu an sıfır yirmi beşe kadar indi.
O vaziyette mi?
Tabii tabii aynı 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 başkan.
Buradan da onu öğrendim. Evet.
sıfır yirmi beşe kadar düştü şu anda. Çünkü gücü yok, insanlarda o alacak güç yok şu anda.
İnsanların alım. İşler nasıl?
Durgun, tatsız, keyifsiz.
Kaç kişi çalışıyordu burada iki buçuk yıl evvel, şu anda kaç kişi çalışıyor?
Personel sayımızda aslında çok bir değişiklik yok ama beş altı kişi gene düşürdük en azından.
İyi en azından. Gene beş altı.
Karlılığımızı düşürüyoruz, marjlarımızı düşürüyoruz. Ee, kimseyi işten etmemeye uğraşıyoruz. Çabalıyoruz bakalım.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba. İşler nasıl? Ben şimdi iki buçuk yıldır esnaf geziyorum. Bu esnaf dükkanlarında başka partileri yermiyorum. Kendi partimi övmüyorum. Propaganda yapmıyorum. Sadece sizi konuşuyoruz. Pandemi öncesi başlamıştım. Sonra pandemi geldi. Siz o pandemi döneminde çok e, acı çektiniz. Sizden bir sürü yani gıdayla ilgili olanları sordum.
Yani
Sonra işte yollar bulundu falan filan. Bugün durum nasıl? Ben bu bölgede milletvekilliği yaptım. Yani ekonomik olarak iyi bir yerdir burası. Alım gücü nasıl insanlarda?
yani e, bundan bir beş sene önceki gibi değil hiçbir şey. Hani beş seneden sonra oldukça geriledi ekonomi. Yani en azından ben Silivri için konuşuyorum.
Evet, evet.
Ee, zor. İşte Ağustos altı kişi çalıştırıyorum.
Kaç kişi? Şimdi mesela bunu ben iki buçuk, üç yıl evvel buraya geldiğimde burası yani fevkalade bir durum olabilir düşünürdü. Şimdi e, yani eskisi kadar evi böyle üfürüp geçinilmez.
Kesin.
Yani kenara beş kuruş koyamazsınız bugün.
Koyamıyoruz.
Onun için soruyorum.
Yani işte Ağustos ayında e, şu anda gördüğünüz gibi dükkan bomboş. Bomboş.
K D V'si geliyor ayrı, kirası ayrı, vergiler ayrı. Bir sürü sıkıntı var başkanım. Yani para kazanamıyoruz öyle çok.
Alım gücü nasıl vatandaşın?
Alım gücü sıfır, herkes isyanlarda bu fiyatlar ne diyor. Yani çok zor. Gelen yarım porsiyon, bir porsiyon yiyen yok hemen hemen. Hep yarım porsiyon, yarım porsiyon.
Kaç kişi çalışıyor burada?
Kaç kişi çalışıyor? on dört kişi falanız toplam iki dükkan.
on dört.
İki var diye çalışıyor.
Anladım.
Ama işçi şeydir falandır filandır çok sıkıntı.
Millet bizi çağırıyor, emir baş göz üstüne. Bugünler geçer inan, yemin bayrak üstüne.
İşler nasıl kardeşim?
Daha iyi olabilir. Yani geçen yıllar daha iyiydi. Son ekonomik krizle beraber işlerimiz biraz tabii yavaşladı. Ee, inşallah günden güne daha iyi gidecek diye bekliyoruz. Ama biraz zaman alacak galiba bunların e, olması.
İnşallah.
Bakalım, bekliyoruz. Asıl benim söylemek istediğim şu. E, işler bir şekilde çözülür. Yani bu ekonomik kriz çözülür ama e, bütün Türkiye'nin meseleleri çözülebilir belki. Türkiye'nin en büyük e, problemi bizim e, gençlerimiz. Yani biz bunları, gençlerimizin geleceğini e, düzeltmemiz lazım. Arkadaşlarımızın her ikisi de üniversite mezunu, pırıl pırıl gençler. Fakat e, birisi tarih öğretmeni, birisi
Benim meslektaşım.
evet, e, birisi gazeteci. Ama şimdi baktığımız zaman bu dükkanda, bu mağazada çalışıyorlar. Yani biz e, gençlerimizin geleceğini kurtarmamız lazım. E, sizden ricam e, inşallah iki bin yirmi üç yılında böyle bir ufuk açmanız gençlerin geleceğini kurtarmanız yönünde olur.
Ne kadar oldu mezun olalı?
iki bin on altı yılında mezun oldum ben. Sakarya Üniversitesi'ni bitirdim.
K P S S'ye girdin.
Girdik. Malum atamalar zor. Puan almak zor.
Mülakatlar bitti.
Her geçen sene zaten daha da zorlaşıyor yani.
Ne yapmayı düşünüyorsun bundan sonrasında?
Vallahi artık iktidar değişirse e, iyi bir hükümetle beraber geleceğimize emin adımlarla yürümek.
Öğretmen olmayı tekrar istiyor musun?
Ya şöyle söyleyeyim Meral Hanım, yani artık soğudum gibi bir şey yani. Yani ben bir de aynı yüksek lisansa da başladım bir şekilde e, üniversitemde ama Osmanlı müesseseleri üzerine
Tarih konusunda mı? Oo, hem de müesseseler tarihi çok zor bir bölümdür. Herkes kaçar oradan, sen orada master mı yapıyorsun? Şu mübarek elini sıkayım.
yapıyordum.
Hayır yok, ciddi söylüyorum ben yani <laughs> o, mezun olan oradan hocalık yapan baş, vatandaş olarak söylüyor.
Estağfurullah, öyle şey olur mu? Ya işte mezun olamadım ama İngilizce dil sınavından kaldığım için veremedim mezuniyetimi.
Sen oğlum.
iki bin on yedi mezunuyum ben de.
Nere?
Ee, Atatürk Üniversitesi Gazetecilik İletişim Fakültesi mezunuyum.
Şimdi bu gençlerle ilgili herkes ahkam kesiyor ya.
Ee, işte çeşitli kuşaklar adı altında ama çok farklı farklı gruplarsınız siz.
Evet.
Ben kendime göre çalışma gayret ediyorum, sizi anlamaya çalışıyorum. Her şey yolunda, dediğin şekilde de yolunda gitti. Beş sene sonra nerede görüyorsun kendini? Her şey yolunda gitti.
İnşallah her şey yolunda giderse inşallah mutlu bir aile babası ve istediğim mesleğiyle hayatıma devam etme noktasında görüyorum.
Evet.
Ya şöyle, e, şu anda e, mevcut siyasi iktidar, e, uğruna üniversite okuyoruz, e, emek veriyoruz.
Sen?
E, mesleğimizi yapmamız şu anda bir lüks oldu. Ya bu lüks olmaması lazım.
Evet.
Ben sadece kendi işimi yapabilmek, vermiş olduğum emekliğimin, e, emeklerimin karşılığını alabilmek istiyorum. Ya buradaki erdemi, ya ben hakkımı alsam benim için yeterli.
Bunu tamam. Evet, yeter.
Yani e, başka bir şey istemiyoruz.
Beş sene sonra hakkını aldın, yetecek.
Evet, evet, kesinlikle.
Artık ticaret yapmak Türkiye'de o kadar zorlaştı ki. Yani hele şu son altı ay bir sene içerisinde yani kurumlara gelen zamlar, ham maddeye gelen zamlar. Yani artık biz tezgahın bu tarafından yani müşteriye bir şey söylemeye de utanıyoruz. Yani malın yani kârlılık iyice bitti. Elektriği ödeyemiyoruz, doğalgazı ödeyemiyoruz. Yani
Elektrik kaç geldi?
burası başkanım size şöyle söyleyeyim. Burası bir fabrika değil.
Tabii.
Burası küçük bir işletme, küçük ölçekli bir işletme.
Evet, evet, evet.
iki yüz metrekare burası.
Ve klima da yok. Klima da yok bu arada.
Burası klima da yok. Burası iki, açamıyorum klimayı. Klimamız var.
Tabii, tabii var belli de yok, açılık değil.
Açamıyorum klimayı. Buraya başkanım elli bin lira elektrik faturası geliyor.
Aylık.
Buraya aylık elli bin lira elektrik faturası.
Aa!
Burası holding değil, burası fabrika değil. Yani bu elektriğe gelen zam, suya gelen zam, doğalgaza gelen zam.
Bu ne ya?
Biz yani ne yapabileceğiz, biz artık ne yapacağımızı şaşırdık.
Oo.
Yani bu ülke nereye gidiyor? Biz artık bu işin içinden çıkamıyoruz. Yani benim şu anda dükkanım ilanda. Ben devretmeye çalışıyorum.
Burayı.
Burayı devretmeye çalışıyoruz çünkü artık altından kalkamıyorum.
Evli misin oğlum?
Evliyim, bir yıllık evliyim.
Çocuk var mı?
Çocuk yok. Yani burada on dört on beş kişi çalışıyor.
Çocuk, gelin çalışıyor mu?
Eşimle beraber çalışıyoruz burada.
Vay.
Ailece çalışıyoruz. Kardeşim, eşim, ben.
Şimdi devredeceğiz. Nasıl? Ne yapacaksınız o zaman?
Yani devredemiyoruz da.
Diyelim ki devrettiniz. Ne yapacaksınız oğlum siz?
Yani şu an zaten battık başkanım daha gemi ilerlemiyor.
Ay.
Yani benim içeride var yüz elli iki yüz bin lira elektrik borcum. Adamlar geliyor, elektrik enerjisi geliyor, keseceğim diyor. Yani anlayamadığımız bir şey zaten. Yani Türkiye'de bu kadar barajlar yapıldığı söyleniyor. Bu kadar her tarafta pervaneler dönüyor. Yani biz hala nasıl dışarıdan elektrik alıyoruz? Neden, neden elektriğe bu kadar fazla para ödüyoruz? Neden doğalgaza bu kadar fazla? Bangır bangır her yerde bağırıyorlar, doğalgazın çıktığını konuşuluyor. Yani ben anlayamıyorum. Bu ülke nereye gidiyor? Biz bu gemiyi daha nasıl döndüreceğiz? Ben çözümleyemiyorum yani. Bakın iki tane klimam var. Gayet güzel çalışıyor ama açamıyorum. Sıcakta duruyoruz ve burası pastane.
Evet.
Yani zarar görecek ürünler var.
Evet.
Yani bekliyoruz, seçim gelsin diye bekliyoruz. Başka yapabileceğimiz bir şey kalmadı.
Az kaldı.
Elim terli başkanım, rahatsız etmeyeyim sizi.
O ya, o, o ter iyi ter.
Tamamdır başkanım.
O ter iyi ter. Çalanların teri değil. <laughs> Emek teri. Ha. Vallahi böyle bağıra bağıra ağlayasım var.
İşler nasıl kardeşim?
Vallahi işleri ne siz soruyor ne de biz söyleyelim.
Kaç müşteri geldi sabahtan beri ve satın alan?
Sade soran var, alan maalesef.
Siftah yapmadınız mı hiç?
Siftah yaptık elhamdülillah ama maalesef durumlar
Ha.
Başkanım okul sezonu şu an kuyruk olması lazım.
vahim.
Okula on gün kaldı.
Yetmez biliyorum ya, biliyorum. Biliyorum.
Kenara para koyma artık bitti o devir.
O bitti zaten de yani kenardan gidiyordu.
Bitti gerçekten. Ya geçiniyorsak ne mutlu diyelim. Geri fazladan gözümüz yok şu anki. Şu durum onu gösteriyor.
Bak dünün zenginisiniz siz.
Aynen öyle.
Yani iki buçuk yıl evvelinin ortanın iki şey basamak üstünde insanlarısınız. Mesela e, şimdi bu mağazaya baktığınız zaman her biri birer tane kurban kesmiş olması gerekiyor. E, yani bugün zorlanırsınız.
Aynen öyle.
Tabii ki.
Bak samimi söylüyorum.
Kurban elli altmış lira.
İşte onu söylüyorum yani.
Nerede? sekiz çalışanımız vardı şu an. iki bir kardeşiz, iki de personelimiz var. dört. Eskide sekiz kişiydik. İki katlı, dört aşağı, dört yukarıydı. Ama şu
Gitti.
Alım gücü yok. Her şey pahalı. Ya utanarak e, millete fiyat söylüyoruz yani. Çekinerek vatandaşa fiyat söylüyoruz yani.
yedi yüz lira elektrik geliyor her katta. Şu an iki bin beş yüz her kata geliyor.
Her kata iki bin beş yüz geliyor.
Evet.
Oo, dört kat. Puh.
Buyurun. Bir klima açıyoruz, arkayı kapatıyoruz. Veyahut da elektriği söndürüyoruz. Müşteri geldiği zaman açıyoruz. Bu bir gerçek. Bunun şeylik yok asla.
Tabii tabii.
Yani şudur budur asla kes.
Tabii tabii.
Doğru neyse odur yani.
Yok yahu doğrusu tabii.
Yani bu bir gerçek.
Tabii doğrusu.
Herkes biliyor. Herkes görmüştür.
Kaç kişi çalışıyor burada?
on bir kişi.
Çok iyi ya. on bir kişi buradan ekmek yiyor.
on bir kişi, evet.
Harika.
Yani tabii on bir kişi ekmek yiyor ama mevcut şartlarda yani çok zorlanıyoruz.
Zor yiyor.
Giderler çok yükseldi.
Evet.
Fiyatları arttıramıyoruz.
Evet.
İnsanların alım gücü yok. Zorlanıyoruz Meral Hanım.
Evet.
Yani esnaf şu an zor durumda, öyle söyleyelim. Çok anlatılacak şeyler var da biraz insanlar heyecanlanıyor.
Oy canım benim.
Biraz da kameralardan çekiniyorlar.
Zaten amaç kamera. Yani çünkü sizin sesiniz duysun diye.
Yani amaç kamera da Meral Hanım. Siz de biliyorsunuz ki vatandaş dilediği gibi konuşamıyor. İçinden geçtiğini söyleyemiyor.
Ben konuşuyorum. <laughs> Canım benim.
Evet. Teşekkür ediyoruz. O yüzden bizim adımıza siz konuşun.
Hayırlı bol kazanç.
Hoş geldiniz başkanım.
Merhaba.
Merhaba. Nasılsınız, iyi misiniz?
Ben iyiyim. İşler nasıl oğlum?
İşler düşük başkanım.
Kaç kişi geldi bugün?
Yani ortalama altı yedi kişi geldi ya genelde.
Satın alan.
Yok, satın alan değil yani, satın alan üç kişi geldi.
Üç kişi.
Aynen.
Ka- burasının şimdi sen çalışanı mısın?
Çalışan değilim, sahibinin oğlum da o bir yere kadar gitti geliyor.
Ha, tamam olsun, önemli değil.
Aynen.
Yani sizin, siz burayla geçiniyorsun.
Ehe, bizim bizim aynen burada geçiniyoruz.
Tamam oğlum o zaman. Peki üç taneyle geçinilmez mi oğlum?
Ya aynen.
Saat kaç?
Saat
Dört on geçiyor ve üç, üç kişi satın aldı.
aynen.
Oo.
Yani işler düşük.
Şimdi burada diyelim ki her hafta gelip bir kilo et alan bir müşteriniz. Sabit müşterileri vardır kasap dükkanlarının.
Evet. Evet.
Şu anda o insanlar iki kilo mu alıyor, yarım kilo mu alıyor?
Yarım kilo.
Yani, yani ben müşterinizin alım gücünü anlamak için sordum.
Bile değil. Evet, evet. Alım gücü yok, düştü bayağı düştü. Bayağı.
Mesela kırmızı et durumu nasıl? Genellikle tavuğa yöneldi diyorlar insanlar.
Evet, evet. Artık etten ziyade tavuk gidiyor ee, ama tavuğa da her gün zam geldiği için artık onu bile insanlar
Kasaplar. Ay, o da yetmiyor.
Evet, evet.
alamıyor.
Alamıyor. Onun bile al- alım gücü yok.
Alım gücü çok. Evet.
Evet.
Millet bizi çağırıyor, emir baş göz üstüne. Bugünler geçer inan, yemin bayrak üstüne.
İşler nasıl?
İşler normal değil. Biraz düşkünlüğümüz var.
Evet.
Ee, düzelecek diye umut ediyoruz inşallah.
İnşallah.
Ee, efendim, sağlığımız yerinde.
Kaç kişi çalışıyor burada?
Altı kişi.
Daha evvel bu iki buçuk yıl evvel, yani pandemi öncesi kaç kişi çalışıyordu?
On kişi.
on kişi. Buranın müdürü vesaire misiniz?
İşte ben müdürüyüm yani, işletiyorum.
Normal, tamam. Asgari ücretin üstünde bir maaş alıyorsunuzdur.
Evet.
Peki yetiyor mu?
Yetmiyor da Allah bereket versin. Ben doğuştan şükürcüyümdür efendim.
O ayrı.
Evet, hep dua ederim.
Ben alım gücünü anlamak için hepimiz öyleyiz.
Ya alım gücü yet yok.
O ayrı.
Ha, ha, alım gücü yetmiyor.
Hepimiz öyleyiz. Ya şimdi ne gördüm biliyor musunuz ben gezerken? Ancak gıdaya erişiyorsunuz şu anda.
E tabii mutlaka.
Yani e, diğer şeyler hiç zaman olmuyor.
Mutlaka evet.
Çocuklarınıza mesela tatil yaptırım yapamıyorsunuz. Ne bileyim ben yani o hani sosyal alana dair hiçbir şey olmaz. Sadece gıda erişimi söz konusu oluyor.
Evet. Evet doğrudur.
Onu anlamak için soruyorum.
Doğrudur.
Şahsınız değil buradaki özne.
Evet, doğru, doğrudur, doğrudur.
Genel anlamda. Evet.
Evet doğrudur.
Evet. Peki insanların alım gücü ne oldu?
Fazla bir şey yok.
Buradan mesela şimdi gelip çeyizlik alıyorlardı, şey yapıyorlardı.
Düştü. Alım gücü düştü insanın.
Alım gücü zaten düştü artık. Millet geliyor bir ürüne bakarken geçen hafta doksan liraya alıyorsa bu hafta yüz yirmi lira oldu mu niye böyle oldu diyor. üç gün arayla fiyat değişiyor yani.
Evet.
Ürün askıdayken zamlanıyor. Yani durum bunu gösteriyor.
Anladım oğlum.
Yani olduğu yerde ürünler zamlanıyor.
Bugün kaç e, kişi bir şey satın aldı buradan?
Yani yüz kişi girdiyse kırk kişi falan almıştır belki. Ya belki almıştır, belki almamıştır. Çünkü alıyor, hesabına göre hareket ediyor herkes.
Ha.
Önce bir masraflarımızı toplayalım diyor.
Mesela iki buçuk, üç sene evvel burası sizi zengin sayılacak bir pozisyonda tutardı.
Aynen.
Bugün ancak geçindirir.
Aynen. Şu an yani önceden olsa bundan üç yıl önce ay sonu kenara para atabiliyorduk.
Onu söylüyorum oğlum.
Aynen. Şu an mesela karın tokluğuna.
Yani iki, mesela orta mı bu? İki parmak üstünde bir hayat yaşatırdı.
Aynen.
Şimdi ancak.
Şu an yok. Sadece karın tokluğuna çalışıyorsun. Ödemeleri az buçuk yapıyorsun. Biraz tıkanıyorsun. Ondan sonra devam.
Aynen öyle. Hayırlı bol kazanç.
Çok teşekkür ederim.
Millet bizi çağırıyor, emir baş göz üstüne. Bugünler geçer inan, yemin bayrak üstüne.